Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Eminim çoğunuz buna inanmıyorsunuz bile ama dünyada buna inanan ve uygulayan bir sürü insan var. Bugünkü videomuzun konusu eğlence sektöründeki kara büyü iddiaları. Sihrin nasıl çalıştığını, sihirden yararlandığınızda neler olduğunu ve büyünün arkasında hangi güçlerin olduğunu ayrıntılı olarak açıklamaya çalışacağız. Büyünün köklerine ve nasıl işlediğine bakacağız. Ayrıca eski bir büyücünün söylediklerine ve ünlü aktör Christopher Lee'nin büyü ile olan deneyimlerine göz atacağız. Ayrıca Hollywood'da ortaya çıkan birkaç kara büyü vakasını inceleyeceğiz. Örneğin eski bir çalışan tarafından cadı olmakla suçlanan Beyoncé ya da verdiği bir röportajda yargılanmamak için tavuk ve keçi kurban ederek büyü yaptığını söyleyen rapçi Gunplay. Ve son olarak rapçi Kevin Gates'in kızının bir canlı yayın esnasında ağzından kaçırdığı ilginç şeyleri bu videoda işleyeceğiz. Videoyu kaçırmak istemiyorsanız abone olun ve zili etkinleştirin.
Do you regard black magic as being purely fictitious, or is there some truth in it?
Some truth. one hundred percent truth. There is nothing fictitious about black magic in any way whatever. It is a fact. It is a fact uh, which has existed for several thousand years. I mean, when we talk about black magic, we are talking about Satanism, necromancy, alchemy, witchcraft, the worship of uh, Satan, um, the worship
You look at her. She's so sweet.
Hey, she powerful too.
Yeah, I did magic on my brother yesterday.
You will not only lose your mind, you lose your soul. Uh,
Her şeyin nerede başladığına bir göz atalım. Büyünün kökeninden bahseden ve bunu açıklayan bulabildiğim tek kitap Kur'an. İlk büyü Babil uygarlığında ortaya çıkmıştır. Tanrı insanlığı sınamak için sihir bilgisine sahip iki melek gönderir. Bu iki melek insanlara bir şeyler öğretmeden önce hayatlarının sonlarına kadar lanetleneceklerini söyler. Ama yine de birçok insan büyüleri öğrenmek ister. Büyü yapmak için Tanrı'dan izin alan tek kişi Müslüman, Hristiyan ve Yahudiler için bir peygamber olan Hazreti Süleyman'dır. Zaten bugün bile hemen hemen her büyü kitabında Hazreti Süleyman'dan bahsedilir. Ancak Süleyman peygamberin durumu birazcık daha farklıydı ve kullandığı gücün tam olarak sihir veya büyü mü olduğu tartışma konusu. Ancak bildiğimiz bir şey var ki Tanrı Hazreti Süleyman'a iblisleri kontrol etmesini ve yönetmesini sağlayan bir yüzük verdi. İblislerin büyü ile nasıl bir bağlarının olduğuna birazdan yeniden değineceğiz.
Bu konuyla ilgili ilginç bir hikaye de Süleyman Peygamber'in Kudüs'teki Süleyman Tapınağı'nı iblislerin yardımıyla inşa etmiş olmasıdır. Hatta birçok kişi büyünün çok önemli olduğu ve devlet dini sayıldığı eski Mısır'daki piramitlerin de yine aynı şekilde iblislerin yardımıyla inşa edildiğine inanıyor. Sihir kullandığınızda tam olarak ne olduğuna ve iblislerin büyü ile olan bağlantısına bir göz atalım. İlk olarak tövbe etmiş eski bir büyücünün yaşadığı ilginç olayları izleyelim.
فيها بالعدد أو بالأرقام، حتى توصلت إلى مرحلة حضور الروحاني الكبير الذي يقولون عليه الذي هو شيطان، وإنما قال هو روحاني، يعني يعني روحاني عظيم، يعني عليه من الوقار ومن يعني المنظر الذي يحب فيه حقيقة.
اللي هو الشيطان، يسمونه روحاني. وشفته شيخ بعينك
رأيت وهو واقف أمامي، نعم، يعني متلبس بتلبيسه يعني هيبة جدا، يعني أبيض وعليه الشعر الأبيض والثياب البيضاء و... ثم طلب مني، يعني ماذا طلب، يعني ماذا طلب منه؟ فطلبت منه تسخير بعض الخدام أو بعض الروحانيين لخدمتي، فانصرف عني. ثم رجعت إلى قراءة بعض الطلاسم الأخرى التي هي بعد هذا كله، فوصلت لي مجموعة من الخدام الذي قد أرسلهم إلي،
وبدأت تسخيرهم.
قد أرسلهم إلي على أساس أنه يعني أكون في حوار معهم، يعني في ماذا سأستخدمهم، يعني لأنه في خدام علويين كما يقولون وفي خدام سفليين.
الآن يسمونه يا شيخ التابع، احنا عندنا أحيانا يسمونه الأجواد، يسمونهم بعض الأسماء، والروحانيين مثل ما تفضلت أنت، كل أسماء شياطين هذا.
إيه إيه كلها أسماء شياطين، آه ما فيها شيء. فرجعت أقرأ باسم صمصائيل وطهطهائيل الذي يقولون أنهم أشقاء لعزرائيل وجبرائيل وميكائيل وغيره، يقولون هم أشقائهم وليسوا منهم بشيء، وإنما هم شياطين.
طيب عفوا شيخ، أنت الآن.
Bu konu hakkında konuşan bir diğer kişi de ünlü aktör Christopher Lee'ydi. En bilinen rolleri arasında James Bond, Dracula ve Yüzüklerin Efendisi filmindeki rolleri yer alıyordu. bin dokuz yüz yetmiş beş yılındaki röportaj sırasında kara büyüye inanıp inanmadığı soruldu. Verdiği cevaplarsa gerçekten çok ilginç.
Do you regard black magic as being purely fictitious, or is there some truth in it?
Some truth, one hundred percent truth. There is nothing fictitious about black magic in any way whatever. It is a fact. It is a fact uh, which has existed for several thousand years. I mean, when we talk about black magic, we are talking about Satanism, necromancy, alchemy, witchcraft, the worship of uh, Satan, um, the worship of dark forces, whether it's voodoo, juju, whether it's something practiced in the Western world or the Eastern world, uh, whether it's uh, Easily defined or not easily defined, the order of the left-hand path, the, the following of this, the following of that. It is basically the worship of the force of evil as embodied by Satan, Lucifer, the princes of darkness and their legions and so on. In a very simple sense, of course, it goes much more deeply than that. It is a fact. It is a desperately dangerous fact. It does exist. It exists around us today. Satanic ceremonies will be happening in Britain tonight. Very definitely. Ask any priest, ask any member of the forces of law and order, and they will tell you that Satanism as such, it's there, and it has been for thousands of years. Man has worshipped the devil long
Eski büyücü de Christopher Lee de büyünün iblislerle ve şeytana tapınma ile ilgisi olduğundan bahsettiler. Hatta eski büyücü doğrudan şeytanın ona nasıl yardım ettiğini söyledi. Hadi bu iddiaya daha yakından bakalım. Sahne büyücülerinin eski posterlerine bir göz atalım. Örneğin işte ilk poster. Resimde ona yardım ediyor gibi görünen iblisler görülüyor. Ve bu böyle bir şeyin ima edildiği tek büyücü posteri değil. Neredeyse her şov büyücüsünün posterinde böyle iblisler görülüyor. Birçok kişi bu tür sahnelerin sadece iblislerin yardımı ile yapılabileceğini iddia ediyor. Elbette ki her sihirbaz gerçek bir sihirbaz değil. Sadece oyunlar ve numara yapan birçok sihirbaz da mevcut. Ama bazı büyücüler, sihirbazlar var ki bunlar gerçekten kara büyü kullanıyor. Şimdi de eğlence sektöründeki kara büyü vakalarına bir göz atalım. İlk vaka Beyoncé ile ilgili. Kendisi iki bin on sekiz yılında bir çalışanına büyü yapmakla suçlandı. Çalışanı kedisini öldürdüğünü ve kendisini lanetlediğini iddia etti. Hatta Beyoncé'ye karşı bir dava bile açtı ama dava tabii ki de düştü.
All those riches, fame also brings bizarre allegations, like the lady who went to court accusing Beyonce of practicing extreme witchcraft.
Beyonce sure.
Bir sonraki vaka rapçi Gunplay ile ilgili. Verdiği bir röportajda bazı ilginç şeyler iddia etti. Olay bir mahkeme davası ile ilgiliydi. Hırsızlık ve gasp ile suçlanıyordu. Bu suçlamalardan kurtulmak için normalde tanıkları yok etmek istediğini ama onları bulamadığını söylüyor. Bu yüzden davayı düşürmek için başka bir yol ararken arkadaşı ona Santeria denen şeyi tavsiye ediyor. Santeria dini, voodoo ritüelleri ve Katolik inancının bir karışımıdır. Gunplay röportajda Santeria hakkında konuşmaya başladığında sunucu birden tuhaflaşır ve konuyu değiştirmeye çalışır. Ama Gunplay kısaca şunu söyleyerek bitirir. Davanın düşmesi için birkaç tavuk ve keçi kurban ettim ve kurtuldum.
Chasing the nigga, I can't whack the nigga, the nigga gone. You know what I'm saying? So boom.
What can I do? The nigga called nine on the nigga.
Mm.
What, what you want me to do? What can I do? And I say, look, what's up with this Santeria thing, man?
Mm. We ain't gonna get into all that because people's gonna get scared.
What's up with the voodoo? What's up? What's up? What's up with that? Nah, I don't give no the spiritual world is real.
No, no. Eat on themselves.
I cut fucking chickens and goats, nigga, and that's how I beat the case, if you really want to know.
Better watch. Wait, say that again. Say it again.
Shit.
Say it again.
I cut chickens and goats, if you really want to know. That's how I beat the case.
Santeria, make some noise for being voodoo.
<laughs>
Listen. Voodoo.
Başka bir ilginç vakada Kevin Gates ile ilgili. Kızı bir keresinde canlı yayında kardeşine büyü yaptığı ile ilgili ağzından bir şeyler kaçırdı. Çocuklar tabii ki çok konuşur ve garip şeyler söyleyebilir fakat Kevin Gates kızının sözlerine verdiği tepki çok ilginçti. Babasının verdiği bu tepki çocuğun çocukça saçmalamaktan çok ağzından bir şeyler kaçırdığını gösteriyor.
Yeah, I did magic on my brother yesterday.
Mm, don't talk, sweetheart. It's okay. Mm, you're a silly man. I can talk to kids.
She powerful.
I know.
Cause you know, we don't, that's a lot of people right there.
Mm.
I got ten thousand angels in here with me right now at my command.
You're rude, just a little.
I sacrifice for this shit though.
You, I know.
Başka bir hikaye de Jenny Weaver'dan geliyor. Kendisi bir müzisyen ve sanatçı. Verdiği bir röportajda büyüyle nasıl tanıştığını anlatıyor. Her şey Craft adlı bir film ile başlamış. Filmin yönetmeninin seyircileri büyülemek için sete gerçek cadıları davet ettiğini ve bazı sahnelere lanet koydurduğunu söylüyor.
They recreated that movie, The Craft, in two thousand twenty.
Mm. Really?
They recreated the movie and they invited real witches on the set, and they had the witches before they would do a scene to cast spells and to invite the actresses to come into this circle with them while they were releasing spell words over the viewers and over the, the scene. And people are playing it in their home and it's entertainment. And, you know, Charlene, I always say the first part of entertainment is enter.
Enter.
So be careful what's entering your home.
Ve son olarak Christopher Lee ile yapılan yakın tarihli başka bir röportajda okültizm ve büyü ile ilgili büyük bir kütüphanesi olduğu iddia ediliyor. Ama kendisi cevap olarak sadece dört beş kitabı olduğunu söylüyor. Ayrıca herkesi bu tür uygulamalara katılmamaları konusunda ciddi bir şekilde uyarıyor.
Have met people who claimed to be Satanists, who claimed to be involved with black magic, who claimed that they Not only knew a lot about it, but as I said, I've certainly haven't been involved, and I warn all of you, never, never, never. You will not only lose your mind, you lose your soul. Uh,
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Kara büyünün gerçekten var olduğuna inanıyor musunuz? Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Lütfen yorumlara yazın. İzlediğiniz için çok teşekkürler.